Arkadaşlar, ben Akif, bugün sizlerle birlikte İNSURGENCY oynuyoruz. Hemen şöyle hatırlayalım her şeyimizi. Hop. Bunu al. Bu değil bu. İzin verme diyor. Holografik tamam. Dır. Tamam. Evet, şimdi oldu. Şimdi oldu da ben çok geç kalmışım. Bak. İndirdim lan. Aga nereden nereye adam indirdim lan bu silahla. Arkadaşlar menzili gördünüz. Taşıyordu adam indi. Kafadan. Neyse direkt saldır aga, direkt saldır, acımak yok. Hay. Bomba. Bomba. Kaçtım. Aga. Hızlı bir temizleme yapalım. Şu anda elim çok ısındı. He. Ben birkaç tur girdim öncesinde. Elim çok ısındı. Yolla C4. Yollama C4'ü. Yolla C4'ü. Kaç kaç. Patlat. Arka. Orada. Şarjör değişimi yap. Güzel. Oğlum şarjör değişimi yapsana. Heh. Yeah. Öldürecek beni. At. Hayır, oraya değil, oraya değil. Bu yapay ateş mi lan? Molotov'taki ateş daha gerçekçi bu arada bu oyunda. Anlamadım. Yapay ateş galiba. Yine yakıyor ama yapay ateş. Kanka böyle kendini feda eden bir şeyim ben. Komutanım. Komutan mıyımdır artık, militan mıyımdır? Onu da tam bilmiyorum. Militan keşif ekibindeydi. Ben saldırı şeyindeyim. Evet, komutan olmam lazım.
Ha yok, uzmandım ben. Uzman. Uzmanlar lider oluyor. O zaman lidere emirleri verebilirim de. Dur bir vereyim. Bir tane. Bu değil lan. Bu da değil. Heh. Aga bölgeyi gözetle diyelim. Abi bak bir şey diyeceğim. Eskiden çalışmıyordu bak. Abi. Sen ne yapıyorsun orada diyecektim de. Lider silahı aga. Ama bu benim lider silahım değil ki. Bu benim bu da değil. Heh bu. Evet. Sadece bir tur oynayacağım ben. Sonra zaten bir şey yapmayacağım. Şu an gördüm aga. Adamı gördüm. Oo. Gel. Gel sen buraya. Tekli moda girmiş. Oğlum ben ne yapacağım? Tekli moddan nasıl çıkıyordu bu? Hangi tuş? Hay Allah belanı be. Gel. Gel. Al. Al. Allah. Ya dost ateşi var mıdır lan? Fire var mıdır? Bir de kafa vurayım şuna. Abi kafa vuruşu da ölmüyorsa Friendly Fire yoktur. Koş. Burası neresi? Ya üstten de molotof geliyor ya. O aşırı zor ya. İnsurgency'de böyle bir anda hayatta kalmak imkansıza yakın aga. MPK5 Tara abisi. O keşif ekibi lideriyim. Hemen. Dur.
Şu yola koyalım şunu. Şimdiden önlem olsun. Birileri geldiği zaman patlatır. Da gel. Al. Tamam, sakin, sakin. Bu benim değil ki. Neyse, bu video burada bitsin arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Daha çok böyle videoların görmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.